Değerli arkadaşlarım merhabalar. Bu dersimizde kovuşturma evresinin ikinci dersini çekeceğiz. Kovuşturma evresinde tabii ki şu hatırlatmayı yaparak başlangıcı yapmak lazım. İddianamenin kabulüyle başlayıp hükmün kesinleşmesine kadar geçen evre idi. Duruşmaya çağırdık sanığı, gelmezse zorla getirdik. Duruşma günü ile tebliğ günü arasında, tebligatın alındığı gün arasında en az bir hafta bulunacaktı. Doğrudan soru sorabileceklerden, hazır bulunacaklardan, okunması zorunlu belge ve tutanaklardan bahsettik sizlere. Eğer duruşmanın düzeni ve disiplinini bozma durumu varsa dışarı atılır, hatta direnilirse, karşı çıkılırsa 4 güne kadar disiplin hapsi olduğu gibi şeylerden bahsettik. Bugün bu dersimizde arkadaşlarım hükmün açıklanmasının geriye bırakılması ile hüküm ve karardan bahsedeceğiz. Burada hükmün açıklanmasının geriye bırakılması çok önemlidir. Ancak bu derste hükmün açıklanmasının geriye bırakılmasını öğrendikten sonra lütfen kamu davasının açılmasının ertelenmesiyle hükmün açıklanmasının geriye bırakılması bilgilerini kıyaslayınız. İkisinin de birbirine çok benzediğini ama kamu davasının açılmasının ertelenmesinde soruşturma aşamasında olan bir işlem, hükmün açıklanmasının geriye bırakılması işlemi kovuşturma aşamasında olan bir işlem. Ki yapan merciler de farklı biliyorsunuz. Şimdi gelin bir hükmün açıklanmasının geriye bırakılmasından bahsedelim. Arkadaşlar ertelemelerde bizde hep 5 yıldı ertelemeler. Söylemiştik ama yineleyelim. Yargılama sonucunda arkadaşlar hükmolunan ceza 2 yıl veya daha süreli hapis ya da sadece adli para cezası ise, yani 2 yıl daha süreli hapis cezası ya da adli para cezasının gerektirdiği durumlar varsa, sanık daha önce kasıtlı bir suçtan mahkum olmamışsa ve pişmanlığı göze çarpıyorsa, yani yeniden suç işlemeyeceği kanaatine yargıçlar varıyorsa veya mağdurun veya kamunun uğradığı zararın aynen giderilmesi ya da iadesi kabul edilmişse hükmün açıklanması 5 yıl süreyle geriye bırakılabilir. Dikkat! 2 yıl veya daha süreli hapis cezası olacakmış ya da adli para cezası gerekecekmiş, bu 1. Pişman olacakmış, bu 2. Daha önce kasıtlı suçtan mahkum olmayacakmış, bu 3. Ve baktığımızda yeniden suç işlemeyeceği kanaatini söyledik. Verdiği zararı giderecekmiş. Hocam bu 4 şart da aynı anda varsa uygundur hükmün açıklanmasının geriye bırakılması kararına. 5 yıl süreyle hükmün açıklanması geriye bırakılır.
Hocam bırakılmak zorunda mı? Bırakılabilir diyor aslında kanun. Çünkü tekrar suç işlemeyeceği kanaatinin oluşup oluşmama durumu yargıcın da biraz daha inisiyatifinde görülebiliyor. Arkadaşlar baktığımızda 5 yıllık bir denetim süresi belirleniyor burada sanığa ilişkin. Yani yine halının altına pisliği süpürdüğümüz metot bu. Arkadaşlar tam hakim diyor ki işte İsmail'e şu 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 suçu sabit görüldüğü için şu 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 kanundan dolayı şu kadar cezanın verilmesine diyor, susuyor. Yani hükmün açıklanmasını geriye bıraktım 5 yıl süreyle diyor. Sana güzellik yapıyor. Eğer diyor 5 yıl seni izleyeceğim. 5 yıl süre içerisinde denetim yapıyorum. Sen tekrar kasıtlı bir suç işlersen hükmü açıklıyorum diyor. Yani cezanı açıklarım diyor. Eğer 5 yıllık süre içerisinde tekrar kasıtlı bir suç işlemezse sanık dava düşer. Of! Hocam önemli bir yerdeyiz biz. Dikkat! Hakim 5 yıllık geriye bırakma uyguluyor. 5 yıllık denetim süresi içerisinde en fazla 1 yıl denetimli serbestlik tedbiri de uygulayabiliyor. Yani bu 5 yıla dahil. 6. yıl yaratmayın kendinizce. Bu 5 yıllık denetlediği dönemde, geriye bıraktığı dönemde içerisinde en çok 1 yıl denetimli serbestlik hükmü uygulayabilir. Belli bir mesleği sanatı öğrenmesine hükmedebilir, belli bir eğitim programına devam etmesine karar verebilir gibi tedbirler uygulayabilir. Bu 5 yılın içindeki 1 yılda, en çok 1 yılda. Hocam bu 5 yıllık süre içerisinde en çok 1 yıl denetimli serbestlik uygulayabiliyormuş. Eğer 5 yıllık denetim süresi içerisinde kişi kasıtlı bir suç işlemezse değerli arkadaşlarım dava düşüyor. Eğer 5 yıllık süre içerisinde kasıtlı bir suç işlerse hakim hem bu hükmü açıklar hem de yeni yargılamayı yapar, onun hükmünü açıklar. Hocam işte benim anlamadığım şey diyor, kişi diyor tamam 5 yıllık denetim süresi içerisinde kasıtlı bir suç işlemezse dava düşüyor. Peki bu 5 yıllık süre içerisinde taksirli bir suç işlerse? İkisi de ayrı muameleye tabi tutuluyor arkadaşlar. Ancak hakim 5 yıllık geriye bırakmadaki denetim süresi içerisinde ikinci kez hükmün açıklanmasını geriye bırakamaz.
Bu bir. Taksirli suçtan hükmü açıklar, paketler. Bu 5 yıllık durum hala denetim süresi içerisinde kalır. O yüzden derler ya infazım yanacak. Yani 5 yıllık süreyle ben denetime tabiyim. Hakim hükmün açıklanmasını 5 yıl süreyle geriye bıraktı. Benim elimi kana bulamayın, beni suça bulaştırmayın derler ve hakim yoksa hem geçmişteki hükmü hem de şimdi işleyeceğim ya da işliyor olduğum suça ilişkin hükmü açıklar der. Peki hocam, denetim süresi içerisinde bu 5 yıllık süre içerisinde zaman aşımı işletilmez. Zaman aşımı durur. Bir diğeri arkadaşlar, sanık kabul etmezse hükmün açıklanmasının geriye bırakılması kararı verilmez. Yani hocam ben Dilberay izliyorum, kadere mahkum izliyorum, yatacağım ille de içeride. Böyle bir ahmaklık yapabilir mi? Yapar yapar. Abi ben istemiyorum, açıkla hükmü. Ben itiraza, istinafa, temyize gideceğim. Kanun yollarına başvuracağım, ben masumum. Açıkla hükmü diyebilir. Bazen de mantıklı olabilir. İstemezse hüküm derhal açıklanır arkadaşlar. Hükmün açıklanmasının geriye bırakılmasını istemeyen sanık hakkında bu işlem yapılmaz. Peki hocam, hükmün açıklanmasının geriye bırakılması adli sicile işlemez arkadaşlar. Ayrı bir sicilde bekletilir bilginize. Ve bununla birlikte hükmün açıklanmasının geriye bırakılması kararına itiraz mümkündür. Gelin bakalım ne yaptım? Önemli olması hasebiyle biraz tekrar önemli benim için. Arkadaşlar, yargılama sonucunda hükmolunan ceza 2 yıl veya daha az süreli hapis cezası ya da sadece adli para cezası olacakmış, bu 1. Pişman olduğunu görecekmişim, bu 2. Daha önce kasıtlı suçta mahkum olmamış olacak, bu 3. Ve verdiği zarar mağdura veya kamuya ise zararın aynen iadesi olmalıymış, bu 4. Bu 4 durumun varlığı halinde hükmün açıklanması yargıç tarafından 5 yıl süreyle ertelenebilir. Bu 5 yıl süre içerisinde denetlenir kişi. Bu 5 yıllık sürenin içerisinde en çok 1 yıl denetimli serbestlik tedbirleri uygulanabilir. Ve adam bu 5 yıllık süre içerisinde kasıtlı bir suç işlemezse dava düşer. Kasıtlı bir suç işlerse hakim simli lipstiğiyle öper. Yani hükmü açıklar. Zaman aşımı durdu bu 5 yıllık süre içerisinde. İstemeyen adamla ilgili bu muamele yapılmaz, bu karar verilmez. Bilinsin. Ve arkadaşlar bu karara itiraz dahi edilebilir. Mağdur olan kişiler itiraz eder. Nasıl geriye bırakırsınız hakim bey, açıklayın diye bilginiz olsun. Şimdi kovuşturma evresinin ikinci evresinde aslında İkinci derste biz karar ve hükümden bahsedeceğiz. Esas olaylarımızdan bir tanesi de bu. Arkadaşlar karar devamı gelecek bir işlemdir. Ya da devamı gelebilecek bir işlemdir. Bitmiş bir şey değildir. Ama hüküm arkadaşlar nihai karar demektir. Yani arkadaşlar işi bitiren bir işlem demektir. Yani baktığımızda bakın durma kararı verirse bakın işlem devam edecek. Durmuş tekrar kaldığı yerden devam edecek. Ama bakar mısınız? Beraat kararı verdim. Yırttı, dışarı çıktı, bitti. Bu hükümdür. İşte bu yüzden karar ve hükümün mahiyeti ayrılıyor arkadaşlar. Karar sonrası devamı gelecek işlemlere denir ama hüküm nihai karar demektir. İşi bitirdik demektir. Bu yüzden karara baktığınızda örneğin durma, görevsizlik kararı, yetkisizlik kararı, tutuklama kararı, gözlem altına alma kararı. Bunlar karar niteliğindedir. Devamı gelecek. Yargılama devam edecek, işlemler devam edecek. Ama mahkumiyet, güvenlik tedbiri, beraat, ceza verilmesine yer olmadığı kararı, davanın reddi veya düşmesi neymiş arkadaşlarım? Hüküm niteliğindeymiş. İş bitmiş, reddettim yok. Dava düştü, bitti. Hocam ne gibi durumlarda reddediliyor hazır söylemişken? Aynı konuya ilişkin, aynı duruma ilişkin açılmış bir dava varken ikinci kez dava açma talebinde bulunuyorsa reddedilir. Peki hocam anladım da buraya ilişkin bir istisna söylemek istiyor musunuz? Bu nihai karar, tamam, bu devamı gelecek işlemlermiş. Örneklerini yazmışsınız. Bak abi, usul kanunlarında bazı işlemlerle ilgili istisnai durumlar vardır. Şimdi görevsizlik neydi? Asliye ceza mı, ağır ceza mı bakacak? Buna bakmaktı. Madde bakımından yetkide işledim ben. Eğer asliye ceza, ağır ceza bakmalı diyorsa, benim görevli olmadığım bir durum diyorsa görevsizlik veriyordu, ağır ceza gönderiyordu. Hem de her aşamada. Ancak bu şekilde anlattığımız görevsizlik kararı evet bir karar niteliğindedir. Neymiş? Hala ceza yargısında işlem devam edecek. Asliye cezada değil, ağır cezada. Ama eğer bir mahkeme görevsizlik kararını bu hukuk veya ceza yargılamasının içerisinde değil, idari yargıda diye başka bir yargı kolunda olduğu gerekçesiyle görevsizlik kararı verirse, yani Yargıtay'ın altındaki mahkemeler değil de Danıştay'ın altındaki mahkemeler bakar deyip idari yargıya gönderirse böyle görevsizlik kararı verildiğinde hüküm niteliğinde sayılır. Neden? Çünkü yine de adli yargıdaki işlemler bitmiştir.
Anlaştık? Adli yargıdaki işlemleri bitirircesine bir başka yargı kolu için bir başka yargı kolu görevli diyerek görevsizlik kararı verilirse arkadaşlar burada bu görevsizlik kararı hüküm niteliğinde sayılır. Ama işte bizim derste bahsettiğimiz görevsizlik de bir karardır. Devamı gelecektir. Asliyede mi, ağır cezada mı? Ağır cezada mı, asliyede mi? Dediğimiz durumda karar niteliğindedir. Böyle bir ek bilgi olsun. Bir iki firmanın kitabında da var. Sizi çok mu ilgilendirir KPSS'da zannetmiyorum. Arkadaşlar hüküm türlerindeyim. Ceza Muhakemesi Kanunu 223. maddedeyim. Bakın hangi durumlarda beraat kararı verilir? Hangi durumlarda ceza verilmesine yer olmadığı karar verilir? Bakın konuşalım. Öncelikle beraatte de ceza verilmesine yer olmadığı durumunda da biz söz konusu durumda değerli arkadaşlar ikisinde de kişiyi dışarı çıkarıyoruz. Yani ceza vermiyoruz. Ama beraatte fiil hukuka uygundur arkadaşlar. Ya da hukuka aykırı olduğu kesin değildir. Ve hukuka uygun fiiller sonucunda verilen zarar tazmin edilmezdi. Zarar tazmin yükü doğmazdı. Zarar tazmin yükü doğmazdı. Ancak ceza verilmesine yer olmadığı kararında da kişi ceza almaz, dışarı çıkar. Ama burada fiilde hukuka aykırılık devam ederdi arkadaşlar. Hukuka aykırılık devam ederdi, yine de ceza almazdı kişi. Peki hukuka aykırılık devam ederse zarar tazmin yükü vardı. Ben bunu ceza genelde de sizlere ayrı bir tablo halinde anlatmıştım. Şöyle bir hatırlatmayla söyleyeyim, belli edeyim, belki hatırlarsınız. Artık kusurluluğu kaldıran hal, hukuka uygunluk nedenleri diye bir başlık ceza genel hükümlerde yoktur. Eski kanunda vardı ama ihtilaflı sorular ve cevaplar vardır diye bir zaman kaybı, aslında kayıp bile değil, işimize yarayacak bir tabloda anlatmıştım. Şimdi asıl yeri burasıymış. Neden kimseye beraat karar verilir? Neden ceza verilmesine yer olmadığı karar verilir? Diyor ki kanun, yüklenen fiilin suç olarak tanımlanmamış olması. Yani kişi yargılanıyor da işlediği fiil suç değil. Veya yüklenen fiilin sanık tarafından işlenmediğinin sabit olması. Yani sanığın bu fiili işlemediğinin kesin olması. Arkadaşlar bir geçtiğimiz dönemlerde, geçtiğimiz aylarda bir akıl hastasına 4 kişi bir hafta boyunca tecavüz ediyor. Akıl hastası konuşacak durumda değil, gebe kalıyor. Özel bir durum gerçekleşiyor. Çok detayına inmiyorum, bilenler bilir.
Söz konusu durumda arkadaşlar gebeliğin kimden olduğunu hesaplayamıyorlar. Çünkü kadının işte kan hastalığı vesaire de var. Çocuğun doğmasını bekliyorlar. Bir tane adamdan şüpheleniliyor. Kadın da o diyor. Akıl hastası ama doğruyu bilmiyor ki. Neyse adam tutuklu, yargılama devam ediyor. İşte çocuk doğuyor 3 ay sonra mı ne? Sonrasında bakıyorlar DNA testinde bu adam değilmiş. Tecavüz de yapan bu adam değildi. Hiçbir bulgu yok. O zaman cinsel istismar suçunun bu sanık tarafından işlenmediği kesin oldu. Sabit oldu, beraat edecek. Hocam failin suçta kast ya da taksirinin olmaması. Arkadaşlar kast ve taksir neydi? Kusurluluk haliydi. Eğer bir kimsenin kusuru yoksa ceza da almaz. Yani bir olayda kastı da taksiri de yoksa ceza almaz. Peki hocam yüklenen suçun sanık tarafından işlenmesine rağmen, yani sanığın işlediği kesinmiş, olayda bir hukuka uygunluk nedeni olması. Aha! Hocam hukuka uygunluk nedenlerini bana belirt. Hemen belirtiyorum. Arkadaşlarım meşru müdafaa, kanun hükmünü yerine getirme. Kanun hükmünü yerine getirme. Ceza genelde de işledik. İlgilinin rızası. Ve son olarak değerli arkadaşlarım, hakkın kullanılması. Bunlar hukuka uygunluk nedeniydi. Ancak bazı hocalarım, üstadlarım, hatta üst düzey hocalarım kesinlikle ve kesinlikle ıstırar hali ve amir emri de buradadır diyordu. Şahsi kanaatim değildi. İhtilaflı sorular vardı. Nedenini de burada ispatlayacağım bir kez daha. Arkadaşlar bunlar hukuka uygunluk nedenidir. Meşru müdafada kişi kendini savunduğu için haksız saldırıdan beraat edecek. Yaptığı fiil hukuka aykırı içerikli görünümlü olsa da hukuka uygun halde gelecek. Neden? İçinde bulunan hal ve koşullardan dolayı. Arkadaşlar son olarak yüklenen suçun sanık tarafından işlendiğinin sabit olmaması. Hocam ben anlamadım. İkinci ile beşinci aynı. Bak abi diyor ki bu işlenmediğinin sabit olması, bu da işlendiğinin sabit olmaması. Yani burada kesin işlememiş diyor, burada işlediği kesin değil diyor. Burada kesin masum diyor, burada şüpheden sanık yararlanır. Yani %100 suçlu değildir diyor. İki durum arasında farklar var. Yüklenen fiil suç olarak tanımlanmamış olacak. Sanığın suçu işlemediğinin sabit olması, kast veya taksirin olmaması, olayda hukuka uygunluk nedeni olması ve sanığın suçu işlediğinin sabit olmaması, ihtimal halinde olması beraat sebebiymiş. Hocam ne gibi durumlarda ceza verilmesine yer olmadığı karar veriliyor? Bakın amir emri.
Hukuka aykırı ancak bağlayıcı emri ifa. Biz buna amir emri de diyoruz biliyorsunuz. Bakın kanun burada demiş ki burada ceza verilmesine yer olmadığı kararı verilir kişiye. Ama hukuka uygun olsaydı, hukuka uygunluk nedeni olsaydı ne kararı verilmesi lazımdı? Beraat kararı verilmesi lazımdı. Ama ne diyor? Ceza verilmesine yer olmadığı karar verilir. Bakın kanunun açık hükmü. Olayda bir hukuka uygunluk nedeni varsa beraat kararı verilir diyor. O zaman dikkat. Amir emrinde ceza verilmesine yer olmadığı kararı. Meşru müdafada beraatti ama diyor ki sınırın korku, telaş, heyecan nedeniyle aşılması, etkin pişmanlık, şahsi cezasızlık nedenlerinin varlığı. Şöyle yanlarına işaret koyarak gideyim. Karşılıklı hakaret, haksızlık içeriğinin azlığı, ıztırar hali. Bakın zorunluluk halinde de ceza verilmesine yer olmadığı karar veriliyor. Önemli bir olgu. Hukuka uygunluk nedeni olarak görseydi beraat kararı verin derdi. Zarar tazmin etmesin derdi ama zorunluluk halinde ne dedik? Zararı tazmin etmek şartıyla ceza alınmaz dedik. Döndüm. Cebir, tehdit, korkutma, kusurluğu kaldıran halde hataya düşürmesi, yaş küçüklüğü, akıl hastalığı, sağır ve dilsizlik. Bu durumlar fiil hala hukuka aykırılığını korumasına rağmen yine de cezalandırılmadığı durumlar. Ceza verilmesine yer olmadığı kararı verdim. Burada fiil hukuka uygun ya da suç teşkil etti ya da suçun işlendiği ihtimal dahilinde beraat kararı verdim. Hocam baktığımda bir sorunun ceza genel ya da CMK sorusu olup olmadığını nereden anlayacağım? Eğer derse ki Aylin İsmail'e silahıyla ateş etmeye başlamış, İsmail de kendini korumak maksadıyla başlamış ateşe ve Aylin'i öldürmüş. Cevapta meşru müdafadır diyorsa ceza genel sorusudur. İsmail'e ceza verilmez diyorsa ceza genel sorusudur. Ama verilecek kararın hukuki niteliğini soruyorsa, beraati işaretletiyorsa CMK sorusudur. Ya da şöyle bir şey olabilir. İzah edelim, baktım değişik bir şey. Aylin şıpıdık terlikleriyle ormanın derinliklerinde yürürken bir ayıyla karşılaştı. Kaçtı, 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 kaçtı ve Emrullah'ın dağ evinin kapısını kırıp içeri girdi. Sana bunun ne olduğunu sorarsa zorunluluk hali, ısrar halde geç. Ama ne karar verilir derse ceza verilmesine yer olmadığı kararını işaretletecektir. Bu bağlamda değerli arkadaşlar kalemim de bozuldu. Şöyle ileriye doğru attım kalemi ve devam ediyorum. Derse ki yaş küçüklüğü durumu. İsmail Eryılmaz 11 yaşındadır ve birini öldürmüştür.
Ceza verilip verilmeyeceğini soruyorsa kardeşim sana neymiş? Ceza genel sorusuymuş. Ama verilecek cezanın hukuki niteliği nedir diyorsa ceza verilmesine yer olmadığı kararıymış. Anlaştık mı? Hocam burada fiil hala hukuka aykırı, hala ceza verilmiyor. Burada fiil hukuka uygun, o yüzden ceza verilmiyor. Karar nedir, hüküm nedir dikkat et. Verdiğim ayrıntılara dikkat et. Kamu davasının açılmasının ertelenmesini bir tarafa koy. HAGB yani hükmün açıklanmasının geriye bırakılmasını bir tarafa koy ve öyle çalış. Bu kovuşturma evresinde, kamu davasının açılmasının ertelenmesi soruşturma evresinde. Bilinsin değerli arkadaşlarım, önemlidir. Bu bağlamda kovuşturma evresi de tamamlanmıştır sizlerin huzurunda. Değerli arkadaşlarım, muhtemelen son anlarımızı yaşamak üzere bir sonraki derste görüşeceğiz. İyi dersler diliyorum. İyi çalışmalar.